Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zaman sonra video çekiyoruz. Biliyoruz bayağıdır çekmiyorduk. Bu yüzden özür dileriz ama vaktimiz olmuyordu. Yani ben de bu sene liseye geçtim. Kardeşim de ortaokula geçti. Geçen sene falan da sekizdim işte. O yüzden pek vaktim olmuyordu video çekmeye. Biz de kardeşime karar verdik. Video çekmeye devam edeceğiz. Ve bugün de yine bir tane video çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet çocuklar, pikniğimize hoş geldiniz. Haftalardır beklediğiniz okul pikniğini işte bugün yapıyoruz ve cidden çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Ee, böyle etkinlikler falan olacak, çok güzel yarışmalar olacak ve sonunda ödül kazanacaksınız. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. O zaman hadi gidelim.
Oha, çok lezzetli yemekler var ya.
Aynen ya. Ay bu arada gözün çok yakışmış tatlım. Ay teşekkür ederim. Gözümü güneşten koruması için taktım. Ve rengi de bana çok uyuyor.
Bence hemen yiyelim. Hocam başlayalım mı?
Başlayın çocuklar, başlayın. Ne bekliyorsunuz ya?
Tamam hocam, salın. Nam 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 nam.
Hmm. Ay bunu kim yaptı? Cidden tadı çok güzel olmuş.
Nam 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 nam. Bence de çok güzel.
Benim annem yaptı. Ay eline sağlık valla.
Hmm. Hmm, nam nam nam.
<laughs> Ay ben şu içecekten alacağım be. Hmm, mükemmel ya.
Aa, düştüm ya. Nam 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 nam.
Evet çocuklar, herkesin eline sağlık. Vallahi tüm her şey çok güzel olmuş. Bayağı bir doydum yani. Elinize sağlık.
Ben de.
Afiyet olsun hocam. Evet o zaman herkes bitirdi değil mi?
Evet, bitirdik.
Zaten bir şey kalmamış. Tamam o zaman birazdan etkinliklerimiz başlayacak. Şimdi siz biraz gezin, tozun, oynayın, dolaşın. Birazdan hepiniz gelin ve beraber etkinlik yapacağız diğer okul, okulla, diğer sınıflarla falan.
Tamam hocam.
Tamam.
Aa kanka bak burada kale varmış. Biz de futbol oynamak için kale arıyorduk. Top da bulduk. Evet, evet kanka ya, iyi oldu. Hadi hemen biraz oynayalım şurada. Hocanın etkinlik yapana kadar. Tamam kanka, kaleye geçsem ben biraz şut çekiyorum sana. Tamam kanka, çek. Evet, çekiyorum arkadaşlar. Aa, out. Bir tane daha çek. Tamam, çekiyorum. Aa, kurtardı kaleci. Şimdi çek, çektim. Aa, gol. Oha oha.
Oha, burada salıncak var.
Evet.
Sallanabiliriz.
Bence de sallanalım.
Hadi sen otur, ben sana sallayayım.
Tamam. Tamam, oturuyorum.
Ay şurada da güller var, çok güzel kokuyor.
Aynen.
Oturabildin mi? Biraz küçük sanki.
Aa evet. Oturdum, hadi salla.
Sanki biraz küçük oldu sana ama neyse deneyeceğim.
Evet. İnşallah düşmem.
Yani <laughs> pek sallanmıyor ama. Neyse kanka. Sen sallan kendin ya.
Tamam.
Oo, salıncakta mı sallanıyorsunuz?
Biz de sallanacağız.
Ya durun, daha yeni geldik ya. Biraz sabredin. Zaten zor sallanıyor. Bayağı da küçük. Ya of hadi ya.
Oo.
İki saat sizi bekleyemeyiz abi.
Hadi.
Biz çok sıkıldık.
Evet ya.
Zaten kaleyi de kahveyle şey kapmış. Oynayamadık yani.
Evet, çekilin bir.
Sıkıldık.
Biraz biz oynayalım. Siz oynadınız ne kadar.
Of dur bir ya. Allah Allah. Ay tokan düştü kardeşim ya.
Lan salıncaktan düş.
<laughs> Sizin yüzünüzden kız salıncaktan düştü. İyi misin?
Aa çok ağrıyor başım lan bir.
<laughs> Ya size hocaya söyleyeceğim. Bu ne ya? Bir iki dakika bekleyemiyorsunuz.
Lan, lan biz, biz mi düşürdük sen?
Harbi biz ne yaptık? Kız kendisi düştü ya. Sen de kalk, ajitasyon falan yapma.
Lan ne yapıyorsun ya? Aa, ne yapıyorsun?
Ya gel kardeşim biz hocaya... Aa benim de tokam <laughs> düştü.
<laughs> Ne oluyor lan?
Ya döveceğim sizi, yeter ya.
Aa kanka boşaldı şey, hadi gidelim. <laughs> Hadi bin.
Gel kardeşim ya, biz hocaya söyleyelim şunları.
Oğlum, al şunları da ya. Toka mıdır nedir? Koka mıdır?
Ay vallahi çok sinir bozucusunuz ya, gidin.
Aynen gitsinler.
Ay bin kanka, ben seni sallayayım.
Hadi bin bin.
Ben mi bineyim?
Tamam.
Hadi ben bineyim ya.
Evet sen bin sen bin.
Oha kanka şuraya bak. Havuz var. Dur kanka ne yapıyorsun? Buraya girilmiyor ki. Süs havuzu burası. Oha lan, bir an gerçekten giriliyor sandım. Burada şezlong falan olunca. Ya ama çok girmek istiyorum. Bir ayağımı soksam bari ya. Vay kanka bence rezil oluruz, yapma yani. Bir sürü insan var. Of ya. Neyse bari şu şezlonga gidelim gel. Tamam. Ay çok güzel. Kanka ne yapıyorsun? Niye her şeyi deviriyorsun ya? Vallahi rezil oluyoruz insanlara. Herkes bize bakıyor şu an. Ya kanka abartma sen de, kimse bakmıyor. Ayrıca yanlış koydun. Of aman boş ver. Neyse. Güzelmiş burası ya. Diğerleri nerede ki acaba? Ve etkinlikler ne zaman başlayacak? Bekle ya, birazdan başlar. Biraz sohbet edelim biz. Dedikodu falan yapalım gel. Bak ne olmuş geçen biliyor musun? Ne olmuş kanka?
Kanka nasıl oynadık ya? Aynen kanka çok iyi oynadık. Ben çok terledim. Ben de çok terledim ya.
Aa çocuklar, kahve, Rüzgar.
Aa, efendim hocam.
Arkadaşlarınızı da çağırın. Birazdan yarışmalar başlayacak.
Tamam hocam çağırırız.
Tamam hadi çabuk olun.
Tamam hocam. Gel kanka arkadaşlarımızı çağıralım.
Ay ben de bizim çocukları çağırayım bari. Zaten az kişiler. Hı hı, siz de çağırın hocam. Tamam.
Hocam getirdik herkesi. Evet hocam getirdik herkesi.
Tamam çocuklar, o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ben okulun müdürü olarak bu yarışmayı düzenledim. Yani bu etkinliği düzenledim, piknik etkinliğini. İlk olarak takımlara ayıracağız sizi ve halat çekme yarışması oynatacağız sizlere. Umarım eğlenceli olur. Eğleneceğinize yani eminim gibi bir şey. Bence çok eğlenceli olacak. Neyse. Şimdi takımlara ayıracağız herkesi. altı kişilik. Toplam on iki kişiyiz zaten. altı kişilik takımlara ayıracağız sizlere. Ve kazanana sonunda ödül var. O yüzden çok çekişmeli geçeceğini düşünüyorum. Hadi başlayalım.
Oley!
Oley!
Hocam bir şey diyeceğim de bizim takım beş kişi, birisi eksik bizde.
Aa, gerçekten çocuklar, arkadaşınız nerede sizin? Lan harbiden bizim Şimşek nerede oğlum?
Hocam beni unuttunuz. İki saattir sizi arıyorum. Bizim, beni nasıl unutursunuz?
Lan oğlum sen neredeydin ya?
Hocam bilmiyorum ki, herhalde kahve falan beni unutmuş çağırmayı.
<laughs> Abi neyse, sen de şimdi bak halat çekme yarışması yapacağız. Sen şu takıma geç yavrum.
Hocam bu takıma mı geçeyim?
Evet, beş kişi orası, altı kişi.
Tamam.
Evet.
Başlayın.
Ah arkadaşlar çok zor, yardım edin biraz. Ah biraz daha güçlü çekin. Ah koyun.
Arkadaşlar güçlü çekin, yenebiliriz.
Ah hadi az kaldı. Az kaldı hadi. Ah kazandık kazandık, yaşasın.
Olamaz, kaybettik ya.
Yaşasın. Evet arkadaşlar, kazanan taraf bu takım oldu. Tebrik ediyoruz. Alkışlayın arkadaşlarınızı. Evet, ödülleri ise okulda verilecek. Herkese yirmi T L'lik kantin çeki verilecek arkadaşlar. Kantinden istediğiniz e, şeyleri alabileceksiniz. En fazla yirmi T L olmak şartıyla. Tekrar tebrik ediyoruz ve hadi şimdi diğer etkinliğimize geçelim. Evet arkadaşlar, şu anki yarışmamız ise top sektirme yarışması ayakla. Ee, ve kazanana bu kupayı vereceğiz. Cidden çok güzel altın kupa, birincilik kupası. O yüzden bence çok iyi yarışacaksınız. Ee, oynamak zorunda değil katılmak. İstemeyenler katılmayabilir yani. Ya hocam biz katılmak istemiyoruz değil mi kanka? Evet ya, ben hiç beceremem top sektirmeyi. Tamam çocuklar, zorunda değilsiniz. İsterseniz gidebilirsiniz. Tamam gel kanka, gidelim biz. Tamam, dolaşalım biraz.
Hocam biz de oynamak istemiyoruz ya.
Tamam çocuklar, gidebilirsiniz isterseniz ama çok uzaklaşmayın.
Tamam, tamam kanka gel biraz biz de dolaşalım. Tamam kanka.
Evet, geriye o zaman kaç kişi kaldı? iki, dört, altı, sekiz kişi kaldı. Tamam. sekiz kişiyle beraber oynayabiliriz çocuklar. Hadi başlayalım o zaman.
Bizim sınıfta full gitti. Ben bir çocuklara bakayım.
Tamam hocam. Evet çocuklar, ilk başta kim başlamak ister?
Hocam ilk başta ben başlayayım.
Tamam gel çocuğum.
Tamam hocam.
Hadi başlayabilirsin.
Tamam hocam. iki, üç, dört.
üç, dört. Ah düşürdün. Tamam sen dört sektirdin.
Evet. Tamam hocam.
Aklında tut.
Tamam ben dört sektirdim.
Geç bakalım yerine. Sırada kim gelmek ister? Hocam ben gelebilirim. Tamam gel yavrum. bir, iki, üç, dört, beş. Ah! Tüh be beş yaptım. Olsun yine de iyi. Hadi geçebilirsin. Sıradaki arkadaşınız gelsin. Tamam. Ben geleyim hocam. Gel kızım gel. Of hiç de beceremem. Neyse olsun yapabilirim bence. Hadi bakalım. Başla. Bir. Ah bu ne ya? Ben bunu kabul etmiyorum. Hocam bir daha yapayım. Kızım olmaz öyle şey ya. Bir kere yapacaksın. Herkesin bir hakkı var yani. Haksızlık yapma burada. Of hocam ya bana ne? Ih, böyle oyunun da ben. Of çok gıcık. Ya biraz sakin ol ya. Üf, sana ne be?
Ben geleyim.
Gel yavrum gel.
Tamam hocam. Hocam başlıyor. Ah düştüm ya. Hocam başlıyorum.
Başla.
Ay, bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Ah düştü.
Oo gayet güzel. Şu ana kadar en yüksek yapan sensin. Hadi bakalım geç.
Evet hocam. Hadi bakalım.
Sırada kim gelmek ister? Hocam ben geleyim mi? Gel yavrum gel. Sana güveniyorum kız, sen çok güzel oynuyorsun futbolu. Ay teşekkür ederim. Harbiden güzel oynuyor ya bu arada. Sağ olun. Neyse ben geleyim bari o zaman. Başlıyorum hocam. Başla yavrum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ah çok güzel yaptım. Evet yavrum aferin sana. Ah yaşasın. Tebrik ederim. Teşekkürler kanka.
Ben geleyim mi?
Gel kahvecim gel.
Hadi oğlum kahve yapabilirsin lan sen. İnşallah kanka.
Kahve, kahve, kahve.
Aa, düştü. Yapıyorum hocam, başlıyorum.
Başla. Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Oo, bravo. Şu ana kadar en yüksek yapan sensin. Tebrik ediyorum.
Sağ olun hocam.
Hadi geç bakalım yerine.
Tamam.
Sırada kim gelmek ister? Zaten sanırım bir kişi kaldı değil mi?
Helal kanka. Sağ ol kanka.
Hocam iki kişi kaldı. Tamam çocuklar. Kim kaldıysa gelsin, kim önce gelmek istiyorsa.
Hocam ben geleyim.
Tamam gel yavrum.
Hocam başlıyorum.
Başla.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Aa, üç yaptım.
Olsun bakalım, geç hadi yerine.
Tamam hocam.
Şu ana kadar kahve güzel ilerliyor. En fazla o yaptı. Şimdi sanırım tek bir kişi kaldı. Gel bakalım sen. Mia. Tamam geliyorum hocam. Bir, iki. Ah ya bu ne hocam? Olsun be. Evet arkadaşlar, bu turun kazananı kahve oldu. Tebrik ederim arkadaşımızı, alkışlayalım. Tamam gelebilirsin kahve, ödülünü vereceğiz sana.
Tamam hocam, geliyorum.
Buyur, hak ettin ve kazandın, tebrik ediyorum canım.
Sağ olun hocam.
Tamam.
Kanka bak, sende bundan var mı? Ya benim ayağımdan kay top. Kaymasa yirmi yapardım en az. Ya he he he.
Ya tamam çocuklar, kavga etmeyin.
Hocam etmiyoruz da.
Tamam şakalaşıyorsunuz.
Nasıl?
Tamam anladım ben sizi. Neyse.
Ne oldu? Kim kazandı? Ben kazandım hocam.
Oo tebrikler kahve. Senin kazanacağını zaten biliyordum. Ya sen ya da Rüzgar kazanır diye düşünüyordum. Sen kazanmışsın. Tebrikler.
Evet, sağ olun.
Evet tebrikler. Evet çocuklar, bugünkü pikniğimizin sonuna geldik. Cidden çok eğlendim ben. Siz de eğlenmişsinizdir diye düşünüyorum. Cidden çok eğlenceli vakit geçirdik. Yemekleriniz de çok güzel olmuştu. Elinize sağlık. Oyunlar da çok eğlenceliydi. Herkese katılımları için çok teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki piknikte görüşmek üzere. Huu, yaşasın hocam.
Yaşasın hocam. Aileme bu kupayı göstereceğim. Kazandığımı.
<laughs> Evet kahve göster tabii. Senin başarın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Ben cidden kardeşimi çekerken çok eğlendim. Umarım siz de videoda eğlenmişsinizdir. Biraz yani bayağı bir uğraştık videoyu çekmek için. Lütfen emeğimize saygı gösterip videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bundan sonra daha sık video atmaya çalışacağız. Yani umarım başarabiliriz. Neyse sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.